Bir sevda dudağında tutsak kaldı özlemim. Uzun kara trenler alıp götürdü seni. Hasret boyu uzayan raylara döküldü gözlerim. Bütün insanlar ağladı sen giderken. Bütün istasyonlar gözyaşlarına boğuldu. Bir ben ağlamadım inan ki, bir ben. İnce bir duman gibi kaybolup gittin gözlerimden. Oysa seni sevdiğimi söylememiştim daha. Sensiz yaşayamayacağımı, sana aşkımı anlatamamıştım. Gitme kal, giden ben olayım, gitme kal diyemedim. Kahrolası gururum, kahrolası dilim. Arkanı dönüp giderken hıçkırıklar düğümlendi boğazıma. Kızdım, bağırdım, haykırdım, isyan ettim. Yine de seni sevdiğimi söylemedim. Ardında ağlayan bir çift göz, paramparça bir yürek ve dalları kırılmış bir ağaç gibi baktım. Ama gitme kal diyemedim. Kahrolası gururum, kahrolsun dilim.
Şarkının içinde ben seni
Gittin. Hayallerim ardında yaprak yaprak düşüyordu. Bir çocuk üşüyordu elleri ceplerinde. Dalında bir gelincik ağlıyordu. Bir dağ yanıyordu içimde. Gitme, gidersen baharda git, sonbaharda gitme. Yapraklar düşmesin ardından diyemedim. Kızdım, bağırdım, haykırdım, isyan ettim. Yine de seni sevdiğimi söylemedim.
dertler
Kahrolası gururum, kahrolsun dilim.
bu
Gitme kal diyemedim.
denizinde boğulmadan gel, boğulmadan gel.
Gitme kal diyemedim. Diyemedim.
Sensiz isyan ettim her an, dünyam kahır, dünyam zindan. Yine başım duman duman olmadan gel, olmadan gel.
Bir rüzgar açarım şimdi kalbimi, bir de sulara akıp getirsinler diye sevgimi sana. Bir tutam sevgiydi yaşam kalbimde, bir yudum hasret oldu, döküldü gözlerimden tane tane. Gittin, bir tren garında ömrümü rayların arasında götürdün. Oturdum bir köşede, ağladım, öylece kahroldum. Bir sessiz çığlığın yarayla buluşmasıydı gidişin. Ardından gitme kal, gözlerin yaralarımın tek merhemi diyemedim. Dizlerim, ellerim, yüreğim paramparça şimdi. Suları çekildi can ağacımın, asitli yağmurlar dökülüyor dallarıma. Acılar topluyorum takvim yapraklarında her gece. Gözlerime kan oturdu ey yar.
Bir haber
Her gece bekleyişler öldürür beni, gelmeyişler. Bir de erişler hasretinden her gece. Dizlerim, ellerim, yüreğim paramparça şimdi. Suları çekildi can ağacımın. Asitli yağmurlar dökülüyor dallarıma. Acılar topluyorum takvim yapraklarında her gece. Gözlerime kan oturdu. Ah gurbet ah, sen olmasaydın, ayrılık olmasaydı, hasret olmasaydı, ben olmasaydım, sen olmasaydın, aşk olmasaydı, kahrolmasaydım, kahrolmasaydım,
Gel.
kahrolmasaydım.
Sensiz isyan ettim her an. Dünyam kahır, dünyam zindan. Yine başım duman duman olmadan gel. Olmadan gel.